Herkese merhabalar. Bu videomuzda Oğlak Burcu'nun Temmuz ayı tarot açılımını yapacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Oğlaksa bu falı izleyebilirsiniz. Değilse kendi burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Astrolojik sırayla giderek bütün burçları yorumluyorum. Hepsini tamamladıktan sonra Temmuz ayı kahve fallarına da geçeceğim. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve hemen ilk desteğinizden sizler için kartlarınızı seçerek yorumunuza başlıyorum. Evet, öncelikle Temmuz başlarında ilişkisel anlamda sürprizlere hazır olun der. Ee, barışmak veya beklenmedik hamleler de olabilir. Sadece barışmak demeyeyim ama ilişkilerin düzelmesi, özellikle romantik ilişkilerden bahsediyorum. Ee, bağlılığın yoğunlaşması, beklentilerin karşılanması, Temmuz'un ilk haftasında özellikle güzel gelişmeler var. Ama ilişki anlamında zaten her şey yolunda, benim böyle bir beklentim yok diyorsanız da bozulmuş bir ilişkinin düzelmesi, mesela anne babanızla olabilir, evladınızla, çok sevdiğiniz birisiyle olabilir. Çünkü böyle bir durumun sizi mutlu etmesi, ama dediğim gibi öncelik aslında tabii ki romantik ilişkilerde. Ve hemen yanındaki kartınız içsel çatışmalar yaşayabileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Temmuz'un ilk yarısında, yani Temmuz'un ilk iki haftasında bazı içsel çatışmalarınız olabilir. Çünkü bir konuda kendi içinizde e, hangi fikri benimseyeceğinizi bilememek. Öyle mi yapsam böyle mi? Şöyle mi olsa böyle mi gibi bunun içinizde çatışmaya sebep olması. Belki canınızın istediğiyle yapmanız gerekenin farklı olması da bir çatışmaya sebep olabilir. Ve yine işte mantıkla duygular arasında kalmak gibi veya değişimle eskiyi sürdürmenin bir çatışması da olabilir arkadaşlar. Biraz daha Temmuz'un özellikle ilk yarısı, dediğim gibi ilk iki haftası böyle bir etki üstünüzde olabilir der. Rakipler harekete geçiyor arkadaşlar. Rekabetçi tutumlar hız kazanacak. Size karşı böyle hiç e, tahmin bile edemeyeceğiniz kadar yoğun, e, biraz insanların size karşı hırslandığını fark edebilirsiniz. Çok yoğun bir rekabetçi tutum. Ya şu var, mesela siz birini normal bir arkadaş olarak görürsünüz ama onun sizinle yarıştığını fark etmek. Böyle bir, belki zaten bildiğiniz birinin e, iyice bu tavırlarını yoğunlaştırması gibi bir durumda söz konusu olabilir. Ama Temmuz'un özellikle ikinci haftasında bunu çok daha net hissedeceksiniz. Evet, parayla ilgili konularda parlak fikirleriniz var ve birinin fikrinden de özellikle esinleneceksiniz oğlaklar. Yani şöyle söyleyeyim, belki birinin iş fikrinden etkilenip ben de bunu yapabilirim gibi. Yani doğrudan başkasından fikir almıyorsunuz ama gözlemleriniz neticesinde başkasının yapmış olduğu bir şeyin sizin de hayatınıza uygulamanız gerektiğini düşünmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Para konularında biraz daha rahatlamış görüyorum. Rahatlamanızın sebebi şu: Evet, doğrudan elime para geçmeyebilir ama geçeceğini biliyorum ya da şunu yaparsam bir şeyleri düzeltebileceğim inancının yoğun olması diyeyim. Ve Temmuz ortaları gibi özellikle arkadaşlar biraz daha kırılgan olabilirsiniz. Biraz can sıkıcı birkaç olay, daha doğrusu ilişkilerle alakalı olabilir. İlişkiler dediğim arkadaşlık, akrabalık, bak bu tarz konularda arkanızdan söylenmiş şeyler ya da yüzünüze yapılan eleştiriler canınızı sıkabilir der. Ee, uzun süreli bir etki olmayacak. Nereden anlıyorum uzun süreli bir etki olmayacağını? Hemen devamındaki kartınız boş vermişliğe geçiş. Belki de bunu yaşamanız iyi olacak. Bazı negatif şeyler bizi tetikler. Olumluyu hissedebilmemiz için e, tetikler. Burada da böyle bir şey var. Yani diyor ki o eleştiriyi aldım ve artık umursamamayı öğreniyorum ya da kendi yoluma bakmak sizi olumlu anlamda iyileştirecekler. Joker kartı birazcık daha bu anlamda şeyi de gösterir arkadaşlar. Sizin daha özgürlükçü, daha kendi halinizde ve e, tamamen kendinize odaklanarak bir yaşam sürme isteğinizin öne geçeceğini, öne çıkacağını söyler. Özellikle Temmuz ortası, Temmuz'un ikinci yarısına doğru, üçüncü haftası gibi bu çok daha yoğun olacak der. Bir erkekten beklediğiniz bir teklif var mı arkadaşlar ya da bir adım? Özellikle oğlak kadınlar için söylüyorum. Bir erkekten beklediğiniz bir teklif, bir adım varsa bunu Temmuz'un ikinci yarısında çok net göreceksiniz. Aşk konusunda genel olarak Temmuz ayında şanslı olduğunuzu görüyorum ama özellikle kadınlar için söylüyorum. Birazcık daha evet biraz romantik teklifleri işaret eder bu. Ve hemen devamındaki kartınızda bir seyahat, bir yolculuk olabilir arkadaşlar hayatınızda. Bilmiyorum, Temmuz'un ikinci yarısında özellikle düşündüğünüz bir seyahat planınız var mı? Yoksa da bir anda ortaya çıkabilir ya da hiçbir şekilde Temmuz ayında hiçbir yere gitmiyorum diyorsanız da bir yer değişimi olabilir. İşte taşınma gibi, bir ortamdan uzaklaşma gibi, iş değişikliği gibi ama var arkadaşlar Temmuz'un ikinci yarısında özellikle böyle bir durum var. Biraz çevrenizdekilere güvenmemeye başlayabilirsiniz oğlaklar. Gördüğünüz şeyler, duyduklarınız, yaşadıklarınız çevrenizdekilere güvenmemeniz gerektiği mesajını verebilir. Burada birazcık çevrenizde bazı negatif şeyleri görmek ve bunun karşılığında da ben kimseye güvenmiyorum gibi bir olumsuz izlenime kapılmaktan bahseder. Bu da daha temkinli ilerleyeceğinizi gösterir. Ve son kartınız birisi gönlünü, gönlünüzü alacak arkadaşlar. Ya sizinle helalleşecek, ya gerçekten ben size haksızlık yaptım kabul ediyorum, ya bir özür dileme, gönlünüzü alma, belki bir ilişkide bilmiyorum ama çok net Temmuz ayı bitmeden diyor birisiyle bir barışmanız ya da bir helalleşmeniz, bir arayı düzeltmeniz çok net e, görünüyor burada. Ve devam ediyorum ikinci destenizle.
Hemen buradan da dört kart seçelim. Evet. Fazla düşünmek, düşüncelerin çok yoğun olması, düşüneceğiniz çok fazla şeyin olması aynı zamanda oğlaklar. Yani burada Temmuz ayına düşünceli bir şekilde başlıyorsunuz ve tabii ki yine düşünceli bir şekilde de devam edeceksiniz. Bir konuda evet böyleydi, düşündüm ve bitti gitti yok. Siz düşünmeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. O olay çözümlense bile üstüne analiz etmeye devam etmek ya da böyle olsaydı nasıl olurdu acaba'yı düşünmek. Ama mutlaka kendinize düşünecek bir şeyler bulup kendinizi biraz zihnen fazlaca yormaktan bahseder. Arkanızdan iş çeviren, yalan söyleyen, kurnazlık yapan, hoş olmayan, sinsi insanlar, bu tarz tavırlar görmek arkadaşlar. Temmuz'un ilk iki haftasında özellikle bu tarz durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz der. E, açıkçası biraz çevrenizdeki insanlara karşı daha temkinli olma isteği baş gösterebilir. Zaten devamındaki kartınız ne diyor? Tam da şurada. Aynı kartta tekabül ediyor zaten. Güven problemleri. Söylemiştim, aynı şeyler birbirini destekleyen kartlar çıktığında aynı şeyleri yinelemek istemiyorum. Ama güven probleminiz çok net tetiklenecek arkadaşlar. Her ne yaşıyorsanız ya da ne gözlemliyorsanız çevrenizde tekrar bir insanlara güvenmekte zorlanmak gibi bir durum yaşayacaksınız der. Son kartınız ikiz alevini bulmak. Zaten en başta da söylemiştim arkadaşlar. Oğlakların Temmuz ayı içerisinde aşk konusunda şanslı olduğunu görüyorum. Beklentileriniz var ve bu beklentileriniz yavaş yavaş gerçekleşiyor diyor. Aşka dair her ne beklentiniz varsa bunun gerçekleşeceğini söyleyebilirim. Temmuz ayında bir aşk enerjisi çok net var. Ay boyunca aslında hissettim bunu ama burada şey değil, çok bariz, çok büyük bir olayın tek seferde olması değil ama böyle yavaş yavaş birden fazla olayın olmasıyla rahatlamak gibi bir şey. Ve devam ediyorum. Üçüncü destenizle de. Evet. Bir konuda bak, bir konu özelinde şeyi sağ, dengeyi sağlamak diyeyim, dengeyi kurmak. Evet, e, ne yapacağımı bilmiyorum ama artık çok daha net çözümleyebilirim gibi. Çünkü bazen bir yanınız başka bir şey söyler, diğer yanınız başka bir şey. Zaten çatışmalar yaşadığınız dönemden de bahsetmiştim. Evet, duygusal çatışmalarınız da çok net var. Fakat bir konu özelinde o çatışmanız sonlanacak. Ee, en azından orta yolu bulabilmek diyor. Belki aynı konuda defalarca kez aynı şeyleri yaşadıysanız artık bir orta yolu bulabileceksiniz der. İkinci kartınız kafes. Bir yerden inanılmaz derecede sıkılabilirsiniz oğlaklar. Özellikle Temmuz'un ikinci haftası gibi böyle bulunduğunuz bir yer sizi böyle basabilir. Ben burada durmak istemiyorum gibi bir his çok net, çok bariz bir şekilde üstünüze gelebilir. Kapana kısılmış gibi daha fazla sıkılmak, o ortamdan uzaklaşmak gibi bir şeyiniz olabilir arkadaşlar, hissiniz.
Üçüncü kartımız utanmaktan bahseder arkadaşlar. Aslında bu bana daha çok çağrıştırdığı bariz gözle görülür bir şeyden utanmak değil de genel olarak mesela nasıl söyleyeyim? İşte bir ortama girersiniz. Aslında utanılacak bir şey değildir ama kendinizi o ortamda ezik hissetmek gibi, tırnak içinde söylüyorum. Mesela herkesin ultra zengin olduğu bir ortamda siz daha böyle orta az gelirli olarak girdiğinizde e, istem dışı bir utanma olur. Gerçekte utanılacak bir şey var mı? Hayır, aslında yok. Fakat kendinizi o ortama ait hissetmemenin getirdiği bir yabancılaşma hissi aslında sanki utanıyormuşsunuz gibi bir his hissettirebilir. Tam olarak böyle bir şey. Yani size uygun olmayan bir ortamda bulunduğunuzda kendinizi o ortamdan izole etmek ve bunun getirmiş olduğu bir his gibi. Yani belli ki şundan bahseder. Temmuz'un üçüncü haftası gibi tam olarak böyle bir ortamda böyle bir yabancılaşma hissine maruz kalabilirsiniz der. Son kartınız sabır arkadaşlar. Sabırlı olun diyor. Evet, Temmuz ayında biraz daha olaylar yavaş gidiyor olabilir ama her türlü de sizin lehinize işliyor. Negatif hiçbir şey yok. Olan her şey hayrınıza işliyor. Biraz sabırlı olun. Evet, yavaş gidebilir bazı işleriniz ama sonuç itibariyle dediğim gibi lehinize neticelenecek durumlardan söz eder. Ve dördüncü destemizle devam ediyorum. Evet. Papağan. Aynı şeyi tekrarlayan birinden bahseder. Yani durmaksızın dış seslerin aynı şeyleri söylemesi. Mesela sürekli kilo mu aldın? Sürekli iş bulamadın mı? Hadi birisi yok mu, evlenmeyecek misin gibi. Yani diyor ki duymak istemediğiniz şeyleri devamlı olarak farklı farklı kişilerden belki ama aynı şeyleri duymak gibi. Böyle birazcık rahatsız edici söylemlere maruz kalabilirsiniz ama artık giderek bunlardan rahatsız olmamayı ya da onlarla nasıl başa çıkabileceğinizi de öğreniyorsunuz. O yüzden çok da ciddi anlamda sizi demoralize edecek bir durum değil açıkçası. Evet, bazı engellerle karşılaşabilirsiniz ama hedefleriniz asla gözünüzde büyüttüğünüz kadar büyük değil der arkadaşlar. Engelleri aşacaksınız der. Evet, ilk baktığınızda bazen öyle olur ya, mesela yola çıkmadan önce deriz ya, aa, bu kadar uzun yol nasıl gidilir? Ama yolu yarıladığınızda artık ya bir bu kadar daha kaldı der gidersiniz. Burada da böyle bir şey var. Demek ki bir yolun başındasınız arkadaşlar. Kendinize bir hedef koyuyorsunuz ve diyor gözünüzde büyütebilirsiniz ama hiçbir problem yok arkadaşlar. Aşacaksınız bu problemi, yani engelleri. <clears throat> Ve Temmuz'un son haftası bir özlem duygusu olabilir arkadaşlar. Biraz bu konuda uyarayım çünkü bu birazcık daha var olan bir şeyin değil de bir şeyin eksikliğini hissetmek. Geçmişimde vardı ama şu anda yok dediğiniz bir şeyden dolayı bir geçmişe gitme, bir nostalji arzusu içerisinde olabilirsiniz. Bu konuda dikkat çekmiş arkadaşlar. Geçmişte olup şu anda olmayan ne varsa onun bir benzeri, değişiği, dönüşüme uğramış hali hala var edilebilir hayatınızda. O yüzden kendinize bir şeyleri e, hani sanki hiçbir zaman bundan sonra olmayacakmış gibi hemen geçmiş enerjisine almayın der.
Ve son destenizden de üç kart seçiyorum ve açılımımızı tamamlıyorum arkadaşlar. İlk kartınız vicdan ve merhamet. Burada bir acıma hissinden bahseder arkadaşlar. Birine acımak, bir olaya ya da bir şeye. Yani şöyle söyleyeyim. Bazen bir karar alırsınız değil mi? Zaten az param var, kimseye de borç vermek istemiyorum. Ama öyle bir durumla karşılaşırsınız ki eliniz cebinize gider ve o parayı harcarsınız. Anlatabildim mi? Yani burada durum bu aslında. Her ne kadar diyor yapmak istemeseniz de vicdanınızın sizi yine o yapmak istemediğiniz şeye getirmesi. Yani acıdım gibi bir şey. Örnek olarak verdiğim, söylediğim şey ama bu tarz bir şey. Evet, Temmuz ortalarında ısrarlı bir şekilde bütün kartlarınızda hafif bir negatif etki gördüm arkadaşlar. Temmuz ortaları biraz daha belki yavaş geçmesi, belki de ruh hali olarak e, dengesizlik yaşayacağınız bir süreçten dolayı ruhsal bir çöküntü, yani geçici olarak e, bir şeylerin üstünüzde ağırlık yapması ya da keyif alamama gibi bir hal ya da özellikle yaşadığınız bir şeyin etkisi olabilir. Ama çok ciddi bir negatiflik görmüyorum. Geçici bir durumdan bahseder arkadaşlar. O yüzden yaşayacağınız durum her neyse e, çok üstünde durmayın. E, Geçici olduğunu söylüyor kısaca. Ve son kartınız pişman olmak. Yaptığınız bazı şeylerden pişman olabilirsiniz. Bu çok insani bir şey. Bundan sonraki kararlarınızı da buna göre güncelleyerek yolunuza devam edeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Yani şöyle olmasını istemiştim ama yanlış, yani yanlış bir karar almışım, yanlış bir netice gördüm. Hiç problem yok. Bundan sonrası için farklı bir karar alıp daha güzel bir netice görebilirsiniz arkadaşlar. Bunları direkt çok büyük negatif durumlarmış gibi algılamaya gerek yok der kartınız kısaca. Ve son olarak bu cümlelerimle de Temmuz ayı tarot açılımınızı burada tamamlıyorum oğlaklar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.